Herkese merhaba, ben Mustafa Sert. Selçuk Üniversitesi'nde dördüncü sınıf reklamcılık öğrencisiyim. Şimdi sizlere Şehir Pazarlama İletişim Uygulamaları dersi kapsamında Avustralya Sidney şehri ile ilgili sunum yapacağım. Bugün kendi coğrafyamızdan çok uzağa Avustralya'ya yolculuk yapıyoruz. Güney Yarımküre'de Hint Okyanusu ve Büyük Okyanus arasında yer alan bir ülke. Dünyanın en küçük kıtasında yer alan yüzölçümü en büyük altıncı ülkesi. Ülkenin en eski, en büyük ve en kozmopolit şehri Sidney. Sidney, dünyanın her yerinden pek çok turisti bünyesine çeken bir şehir. Başkent olmamasına rağmen ülkenin en eski yerleşim yerlerinden biri. Aynı zamanda kıta ülkesinin lokomotif şehri. Ekonomi ve nüfus açısından Avustralya'nın en gelişmiş şehri. İklimi, plajları, gece hayatının renkliliği ile turizmin başkenti olduğunu söyleyebiliriz. Mevsim fark etmeksizin ziyaret etmek için bir şehir arıyorsanız Sidney tam size göre. Öyle ki ülkede yıllık ortalama sıcaklık yirmi bir derece. Tam bir ılıman iklim kuşağında olan şehir hemen hemen her mevsim yağışlı olsa da yaz aylarında yağış miktarı biraz daha artmaktadır. Bununla birlikte deniz suyu sıcaklığı yıllık ortalama yirmi derecedir. Bunun yanı sıra Güney yarımkürede olması sebebiyle Aralık ve Mart arası yaz, Haziran ve Eylül arası kış olduğunu unutmamak gerekir. Ülkemizden Sydney'e aktarmalı bir şekilde yaklaşık yirmi iki yirmi üç saatlik bir sürede ulaşmak mümkündür. Sydney'in ülkemizden sekiz saat ileri bir konumda olduğu bilgisini de aklımızda bulunduralım. Şehirde etnik çeşitliliğin çok fazla olması sebebiyle dünya mutfağındaki lezzetleri tatmak için pek çok restoran bulabilirsiniz. Sydney'de Orta Doğu mutfağı, Fransız, İtalyan, Çin, Hint mutfağı gibi pek çok mutfağı bulabileceğiniz gibi en güzel lezzetler arasında deniz ürünleri gelmektedir. İyi bir liman kenti olan her daim taze ve lezzetli deniz mahsullerini de bulmak mümkün. Deniz ürünlerini tercih etmeyenler için et ve sebze çeşitleri gibi pek çok seçeneği değerlendirebilirsiniz. Sydney'de şehir içi ulaşımda taksinin yanı sıra metro, tren, otobüs, feribot gibi pek çok ulaşım kaynağı bulunmaktadır. Özellikle tren ağı çok gelişmiş olduğundan şehrin büyük bir kısmına ulaşım rahatlığı sağlamaktadır. Ülkenin genel pahalılığı ulaşıma da yansımıştır. Şehrin ekonomik kapasitesi oldukça yüksektir. Yaklaşık olarak dört yüz milyar dolar civarı bir işlem hacmi söz konusudur. Şehirde pazarlama, finans ve turizm sektörü oldukça ilerlemiş konumdadır. Şehrin ekonomik kapasitesi Danimarka, Hong Kong, Singapur gibi ülkeler baz alındığında bu ülkelerden daha yüksektir. Şehirde yapacağınız alışverişlerde dikkatli olmakta fayda var. Çünkü ev fiyatlarının yanı sıra özellikle giyim ve gıda fiyatları ortalamanın üzerindedir. Şehrin en canlı yerlerinden birisi olan Sidney Limanı, şehri kuzey ve güney olarak ikiye bölmektedir. Birbirine liman köprüleriyle bağlı olan kısımlarda kıyı boyunca çeşitli koşu parkurları bulunmaktadır.
Şehrin sembol yapılarından birisi olan opera binası özellikle göz alıcı mimarisiyle öne çıkmaktadır. yirminci yüzyılın en önemli mimari eserlerinden biri olan bu binaya yıllık dört beş milyondan fazla ziyaretçi kabul edilmektedir. Yerden üç yüz elli metre yüksekte bulunan Sidney Kulesi sayesinde şehrin manzarasının tadını çıkartabilirsiniz. Aynı zamanda kule Avustralya'nın en yüksek üçüncü yapısıdır. Bunun yanı sıra dünyanın en zengin akvaryumlarından birisi olan Sidney Akvaryumu yüz kırk beş metre derinliğe inen tüp geçitleri sayesinde pek çok balığı doğal ortamları olan okyanusta görme imkanı sağlamaktadır. Sydney'in en önemli simgelerinden birisi olan ve dünyanın en geniş çelik halatlı köprüsü olan Sydney Harbour Köprüsü'nü de ziyaret etmeyi unutmayın. Bunun yanı sıra Royal Botanic Garden ülkedeki en büyük bahçe ve aynı zamanda kraliyet bahçesidir. Sydney'de yüz civarı plaj bulunur. Bunların en ünlüsü dünyaca ünlü Bondi plajıdır. Bu plaj özellikle sörf meraklılarının uğrak noktasıdır. Aynı zamanda şehir Güney Yarımküre'deki en büyük katedral olan Saint Mary's Katedrali'ne ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle Sydney'in yüz kilometre dışında kalan Mavi Dağlar da doğa severler için eşsiz bir uğrak noktasıdır. En az gündüzler kadar canlı ve ışıl ışıl olan gece hayatı da Sydney'i Sydney yapan özelliklerden birisidir. Terrace Bali, The Basement Cruise Bar, Theatre Bar at the End of the Wharf bunlardan en bilinenleridir. Vivid Sydney yıllık düzenlenen ışık, müzik ve fikir festivalidir. Sydney Limanı'nda opera, su üzerinde kurulan bir sahneden hem Sydney Limanı hem de opera binası manzarası eşliğinde yapılan eşsiz bir etkinlik. Sydney Koşu Festivali, Eylül ayında yapılan Harbour Köprüsü'nü trafiğe kapatabilen tek koşu etkinliği olmasıyla şehrin en popüler festivallerinden biridir. Daha birçok göz alıcı aktivitesi bulunan Sydney'in kozmopolit yapısı oldukça renkli bir sosyal yaşam imkanı sağlamaktadır. Her yanında farklı bir eğlence, farklı bir tat, farklı bir kültür bulunan bu şehrin neden bu kadar popüler bir şehir olduğu anlaşılabiliyor.
Şehir Pazarlama İletişim Uygulamaları dersi kapsamında yapacağım Sidney sunumu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.